Bu evrim değil. Canlıların, hani dedi ya, değişikliklerin tümü. Bu evrim değil, evrimciler de buna evrim demiyor. Tamam. Bir tane daha gösteriyoruz. Evrimcilerin de evrim değil dediği bir ve biyolojide başkalaşım dediğimiz metamorfozu size gösteriyorum. Metamorfoz ne? Döllenmiş bir yumurta var. Burada ilk önce bir kurtçuk çıkıyor. Burada kurtçuk çizilmemiş. O kurtçuk ondan sonra e, tırtıla dönüyor. Tırtıl bir pupa yapıyor. Bu pupadan böyle güzel bir kelebek çıkıyor. Buna biyolojide metamorfoz diyoruz. Yani başkalaşım diyoruz. Bu başkalaşım evrim değil. Evrimciler de buna evrim demiyor. O zaman şimdi çok önemli bir şeyle karşılaşıyoruz. Canlılardaki her değişim evrim değil. Bunu gördük. O zaman canlılardaki hangi değişiklik evrimdir? Hangisi evrim değildir? Asıl önemli olan bu. Şimdi biraz